Hacı adaylarımızın kumanyalarına konmak üzere burada gördüğünüz fırınlarımızı da devreye sokarak hacılarımıza en güzel şekliyle hizmet verme amacıyla ben ve 500 kişilik ekibimle inşallah en güzel hizmet şekliyle hacılarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Günlük kapasite olarak bugün itibariyle Mekke-i Mükerreme'ye 50 bin hacımız geldi. Opsiyonuyla birlikte 55 bin kişilik bugün itibariyle yemek çıkartıyoruz. Yemeklerimiz malum gördünüz, Türkiye'den getirdiğimiz %70, %75 Türkiye'den getirdiğimiz ürünlerimizle biz bu hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Hastanemizde yeterli tıbbi donanım imkanlar çerçevesinde var. 120 yataklı hastanemiz. Gerektiğinde bu 5-6 artırılabilir. Aynı zamanda sadece burası değil, bunun dışında 4 tane sağlık merkezimiz var bizim. Tam donanımlı sağlık merkezimiz var. Bu sağlık merkezlerimiz 24 saat açık. Bunun yanında 11 tane sağlık ocağımız var. Sağlık ocaklarımızda 8-24 saatler arasında hizmet vermektedir.